Burası Yusuf Aleyhisselam'ın karyesinden, yani köyünden izler. Bu gördüğümüz taşlar ise o dönemin yani buğdayı saklamak için yani artık nasıl desek, nasıl kullanılmışlarsa o izlerden kalan görüntüler. Resim de çekelim böyle. Evet. Şöyle göstereyim. Oradan izler. Bu da arkadaşlar şöyle, yani yine o taşları da başka bir açıdan görüyoruz. Şöyle Şafi abi, şu taşlar da o dönemden.
İçinde bak.
Bunların içinde buğday tanelerini saklamış. Ve çok göremiyoruz ama izler olduğunu söylüyorlar.
Ya zaten böyle belli.
Yani buraya geldiğinizde az çok hissedebiliyorsunuz. Böyle bir iz olduğunu. Şöyle göstereyim. O dönemden izler var yine. Altta baktığınızda şu kerpiç taşları görüyorsunuz. İçeride de duvar var. Bak duvarı biraz yakınlaştırayım. Duvarı gözüküyor. Şöyle gösterelim tekrardan. Yani bu taşın altında aslında şeyler var. Saklanmış yerler, yani kerpiç toprakla yapılmış ama çok ağır tabii. Şöyle mesela bu taşları altını şey yaptığınızda hepsinin altında saklanılmış bu taşlar da var. Taşlar. Yani burası depo olarak kullanılmış. Depo olarak. Bu taşlar baş olarak kullanılmış. Yani saklanılan yerin üstüne konulmuş şeklinde diyebiliriz. Şöyle fotoğraflarını çekelim biraz. Yine aynı taşlar burada da var. Tabi bu toprağın altında saklanılmış diyebiliriz. Şöyle yuvarlak özel taşlar yapılmış. Böyle gül başlığı, çiçek başlığı şeklinde. Burada yazılar var ama zannedersem bu yazılar o dönemden kalmış olmayabilir. Sonradan millet yapmıştır. Şu aşağıların hepsini görüyorsunuz. Böyle hemen aşağıda da taşlar var. Görüyorsunuz. Yani şu ileride izler var. Bak hepini hep az çok görüyorsunuz. Şurada yine o saklama yerlerinin kalan taşlar var. Şöyle taşlar. Şöyle baktığımızda sanki şeymiş. Duvar yapılmış şeklinde ama tabii şu an baya gitmiş. Mesela hemen şurada benim gölgemin olduğu yerde bakınız taşlar var. Yani bu aslında bu üzerinde bulunduğumuz alan, böyle üzerinde bitki olmayan alan bir depo olarak düşünelim. Öyle bir analiz söyleyebiliriz. Mesela şurada da dikkat ederseniz yine izler var.
Şöyle tam göstereyim. Develeri görüyorsunuz. Yani şu gözüken şey şehir değil aslında, bir köy. Yani şansımıza da biz de Ezher'den bir arkadaşım bir köy. O da bizi buralara getirdi. Yani bambaşka bir hissiyat gerçekten. Bambaşka bir hissiyatı burada yaşıyoruz. Ve az önce gördüğümüz yer aslında çok ehemmiyetli. Burası çok önemli gerçekten. Yani insan gözle görmesi. Mesela bunun altını insan herhalde çıkartsa. Şafi abi şuraya bir bak. Bak altta yine taşlar gözüküyor, gördün mü?
Evet, evet.
Heh. İşte o on yapılmış. Yani ondan sonra bu taşlar üzerine konulmuş. Zannedersem bu toprak iyice bir kazı yapıldıktan sonra çok fena şeyler çıkabilir ama çoğunluk toprak olduğu için zannedersem ondan dolayı bir kazı yapılmamış. Yani tohumlar ve buğdaylar bu alanda saklanılmış. Evet, Cenin kardeş bizi buralara getirdi.
الصخرة تقف على شقين. الصخرة تقف على شقين.
Şöyle gösterelim, tabii çok gözükmüyor. Şöyle gördüğünüz delikleri gösterelim. Buğday saklanılan yerler. Tabii iyi bir bilgiye, iyi bir rehbere hakim olmadığımız için az çok kendi müşahede ettiğimiz noktalarla yorum yapıyoruz.
Tabun de Yusuf Aleyhisselam.
Şafi Ç ve arabalar. Bu arabalar burada çok fazla var. Güzel kardeşimiz de sürüyor tabii ki. O da güzel bir abimiz. Cemil.
Eyvallah.
Evet, Allah razı olsun. Şöyle şu kuş herhalde. Şu güvercin. Şu. Kerekî spî ye. Ew jî bizineke guhê wî dirêj e. Ew jî camuş. Gamêş, gamêş. Görüyorsunuz. Şurada bir sürü camiş var. Gamêş. Tijî gamêş e. Anî çêlek e. Mısır öyle çok ahım şahımlı değil. Bu şu an Mısır'da bir köy hayatı. Çöpü görüyorsunuz. Himar, eşek ve arabalar. Mısır'da çöpler meşhur. Görüyorsunuz. Eski Mısır'da olan böyle yer altında bir hapishane. Lakin şu an kapalı, toprak falan dolmuş zaten, kapatmışlar. Tabii aşağıda falan şey var ama şu an girilmiyor. Kapatılmış. Çok güzel ya.
Bir ay önce de gelmişim ama şu an artık hurmalar az çok yetişiyor. Herhalde bir iki ay sonra artık hasat dönemi olur. Şafi kardeş de tabii kendi keyfimize bakıyoruz. Şu an sobamız yanıyor. Allah bereket versin. Kendisi yine gözlükleri yakıyor.
Teşekkürler.
الفيديو 10000 ولا 15 مشاهدة؟
10,000.
لا 10000.
Cenidi.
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 Cenidi bize şu an bir çay yapacak. Çay. Ne? Sobası. Cenin de karizmatik ha. Sakalını da boyamış ama. Bakalım. Siz bir şey demek ister misiniz?
Teşekkür ediyorum.
Tafaddal, tafaddal. Bu da Cen'in amcası tabii. Tabii bugün cüzdanımızı kaybetmiş olabiliriz, çaldırmış olabiliriz ama hayat devam ediyor. Baksanız abi, gözlüklü bir Ezherli gencin yanında olmak ayrı bir şey değil mi? Bu en büyük nimetlerden biridir. Gözlüğü de iyi tabii senin.
Tabii gözlüğümüzü iyi tabii.
في خشب هناك جنب المصنع كده كورنيش خشب.
Soba yakacak yani. Ama sobana ve zozan ecditine. Ne?
انت تصور فيديو
Ne? Ne?
على بركة الله.
Yine köye geldik tabi. Eşeği görüyorsunuz. Himar. Himar ya da tam söylemiyor olabilirim. Şöyle Gencoların köyüne geldik. Muazzam gerçekten. Hazreti Yusuf'a yakın bir yer. Şöyle bir tane silahımız var.
أخي ممكن أجلس جانبك؟ استنى.
Nereye geçeceksin?
آه والله. لا عشان هناك ضيق جدا. هو جاء
سمين سمين.
سمين. أنا عارف يا أخي.